Tesadüf seni önüme çıkarmasaydı gene aynı şekilde fakat herşeyden habersiz yaşayıp gidecektim. Sen bana dünyada başka bir hayatın da mevcut olduğunu, benim bir de ruhum bulunduğunu öğrettin. Sen geldin, güldün, gönlümdeki kurak topraklar papatya bahçesine döndü. Ey yar, dua gibisin gönlümde. Bilirim besmelesiz seversem eğer seni kabul olmazsın. O zaman şahit ol dediğime, seni iki cihanda da sevmeye Bismillahirrahmanirrahim. Birlikte yaşamak değil, beraber yaşlanmak ve bu hayata birlikte anlam katmak istiyorum. Benimle evlenir misin?